Hayalet gemisi.
Selamlar dostlar. Project Zombi'den sonra 3 kafadar yeni bir seriyle oyuna başladık. Kaptanımız Görkem Reis. Bakalım bizi nereye götürecek. Reis, nereye gidiyoruz?
Araya.
Denize.
<laughs>
Hadi be! Ya arkadaşlar, yani Görkem böyle bir arkadaşımız, yapacak bir şey yok.
Ya gel şey iptal edelim Athena'yı. Kuru kafa yapalım ya.
Yok, ben aşağı görev koyma umudunu kestim.
Gidiyor muyuz?
Boss boss ne bulsak kesip lootlayıp geliriz artık.
Ya maceramız artık Allah kerimlik olacak, ne yapalım? Sen geç kaptan direksiyona.
Ya yok ya, o kaptan sürer mi ya? Kaptan izler yandan ya. Çalışın lan.
Lan eyvallah.
<laughs>
Ön tarafa bak, ön tarafa. Ahmet. Rüzgarı doğru al. Bir işe yara ya.
You've worked hard to make it this far and built a grand reputation.
Hazır dibimizde şu şansımızı deneyelim.
Ne dedin? Ne dedin?
But today marks a new beginning.
Anlatsana.
Wherever your journey takes you as a captain of adventure, be sure to stop by my tavern and tell your fellow pirate legends all
Silahımızı değiştirelim bak.
Ya Korsan Lord'u umarım geberirsin.
about it.
Yani gebermişsin, özür dilerim.
O zaten ölü oğlum. Evet kaptan, nereye gidiyoruz?
Firtuna'ya gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Sevmeseler bari.
Yakınmış lan orası da.
Aynen.
Yakın.
<laughs> O yüzden de beklemektense gitmek daha mantıklı.
Ben bir tepeye çıkayım da şey var mı bir bakayım.
Bunun sesi çok bu geliyor ya.
Kuleden dönen var.
Gemi var. Gemi yok lan. Oğlum kimse kullanmıyor. Herkes aşağıda. Nereye gidiyoruz?
Ben yukarıdayım abi, yalan söyleme.
Nerede yukarıdasın? Ulan ne yapalım?
Sağda şey var, gemi var. Bir şey derdim de neyse. Diligentim var sağda.
Sağda derken abi hani güney, kuzey tam yerini söylersin.
O Ahmet'in sağsı solu biraz farklı ya.
Nereden nereye baktığını <laughs> şey yapamayacağım çünkü.
South West'te.
Uzakla o gemi.
Ya gelir mi? Gelir. Abi
Kaptan!
Önde bir yelkenimiz daha vardı değil mi bizim ya?
kayalara gireceğiz.
Kaptan vuruyoruz. Sürttüreceksin.
Sürtsün ya, bir şey olmaz. Böyle de profesyonelimizdir.
Bizde baba mesleği.
Ey yavrum ne. Deden de korsan mıydı senin?
Yani sürme. Yok sürmek değil mi? Sonuçta gemicilik baba mesleği.
Eski korsanlardan diyorsun.
Yaklaştır şeye bize.
Yani elbet vardır.
Önümüzde de şey var. Galyon var. Ama şey. Ghost. Ghost.
O önemli. Arkadaki ne durumda? O yaklaşıyor bize.
Görünürde bir şey yok.
Bir tanesi çok uzakta var ama Southwest'te dediğin. O başka tarafa doğru gidiyor.
Her an gelebilir. O orada durdu.
<laughs>
Selamünaleyküm birader.
Rüyda otoşot.
Kayaya vuruyoruz galiba Görkem.
Yok demin zıplattım Ahmet'i ya.
Ahmet tek başına kapışır ya.
Aha. Meteor attı. Dodge'ladı.
Bari ayıp olmasın, gidelim yardıma.
Oh.
Bunun sesi niye bu kadar uçuk çıkıyor ya? Müzik sesini kıs. Aha öldü.
Ya deniz kızı sopamız falan olaydı yok ederdik ya. Aha kamikaze.
Lat.
Bende mermi yok. Buralarda bir yerde vardı sanki.
Biraz saf ama. Kafayı yiyince öldü galiba. Öldü mü?
Ne ölmesi abi?
Yok abi kolay kolay ölmez. Project Zomboid'deki zombi mi sandın abi sen bunu?
Ben orada da ölüyorum ki fark etmiyor.
Lan şey kalmamış bana. Oy ne güzel vuruyormuş o.
Ya ne güzel vuruyormuş o değil mi?
Ha. Nerede lan o?
Silah kutusu var burada.
Ah be.
Biri kaptanı kaldırsın. Silah kutusu neredeydi?
Kalktı.
Kalktı mı? İndirdi. <laughs> Lan kutuyu nasıl bırakıyorduk? Silah, mermi kutusu yok mu?
Var var, arkada var.
Şuradaki fıçıdan da bir yan bakalım.
Şurada.
Aha abi patlayacak.
Kaç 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 kaç.
Şurada ya, burada hemen. Benim olduğum yerde.
Geldim.
Show. Dım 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 dım. Wow, ağzıma vurdu.
Allah.
Yavaş vur, yavaş vur.
Okan yavaş.
Yavaş. İnsan gibi vurmuyor ki. Nerede lan o? Ne zaman ölecek bu?
Ya abi.
Yakındır abi işte.
Ayıp ediyor ama yani böyle.
Ne yapalım abi işte. Ahmet'le ben vuruyoruz, sen izliyorsun.
Tabii oğlum yaşlıyım lan ben. Zor oluyor.
Lan ağzıma fireball'a bol <laughs> anasını satayım. Sen gelme köylü diye. <laughs> Görkem köyüne yolladı.
Oh para var. Oh para var.
Wow, hiçbir şey görmüyorum.
İki ateş arasında kaldım galiba. Neyse. Ben kaçtım. Lan kapkaranlık oldu.
<laughs> Hiçbir şey görmüyorum.
Ahmetciğim, suni teneffüs al.
Ne var ne var ne? Bana mı güveniyorsun?
Evet. Sen takım
Bu oyunun eksperti ben miyim ya?
Allah.
arkadaşı değil misin oğlum sen? Oğlum bu çok kötü dövüyor lan bize.
Kardeşim klerik değil misin sen?
Aa, sen klerik değil misin lan?
İhtiyar. Lan kaç kaç. Ardın.
Oğlum yiyecek miyecek de kalmadı ya.
Var kutularda var.
Bir bok yok lan, kutular bomboş.
Ben yemiş olabilirim.
Hepsini yedin değil mi?
E?
Valla ben de yemiş olabilir. Meyve kasası var burada yani, insaf yani.
Ha gel kafama at şerefsiz.
Yayıncı fokus.
Hakikaten bu ne ya?
Piştim be.
Biri bir üflesin. Ahmet gel. Ulan.
Ahmet niye gel? O kaptanı çağırsana sıkıyorsa.
Kaptan lan o gelir mi oğlum? Adamın şeyi var.
<chuckles>
Kaptan hangi bir şeye baksın? Adam gemiyi mi sürecek? Bizi mi komuta edecek?
Bizi niye komuta ediyor ki kaptan?
Kaptan olduğu için.
Abicim yani beni işe alırken öyle bir şey söylenmedi.
Oğlum korsanlıkta iş almak mı var lan?
Ben işe aldı. Ben paralı askerim birader. Klerik diye aldı beni. Yani
O zaman ağlama oğlum şey. Niye adam beni çağırıyorsun diye. Lan konuşamadım stresten. Lan
Hadi az kaldı, az kaldı.
ya sevgili iskelet kardeşim bak oturup anlatsak
Çok az kaldı. Hadi beyler. Aldık gitti.
neyi aldık?
İçimize.
hiçbir şey göremiyorsun değil mi şu an?
Görüyorsun ya. Çok rahat.
Abi çok az kaldığını
Çok rahat, çok profesyonel.
Vallahi rahat.
nereden görüyorsun?
Bir ufak kaslı ya.
Black Stabilizer OP abi.
Ufak kastı mı? Ufak filan kasmadı lan.
O çökertme çalıyor.
Hop geliyor. Beni kutuplara kadar götürdü vallahi.
<laughs> Hep serinleteceğiz.
<laughs> Vallahi bir serinledim, bir geminin yanına gittim geldim yani.
<laughs>
Neyse.
Çıkartma bunları işte. Bunlar yaramıyor bize.
<chuckles> Yaramıyor bunlar bize diye.
Ölmüyor da şerefsizler ya.
Yok abi, kılıçta patır kütür ölüyor vallahi.
Lan arkadan vurma.
Vurun vurun. Vurun kahpeye.
Tamam biz de seni serbest bırakmak istiyoruz. Rahat bırakmayı. Öldü, rahat bırakalım yani. Lan gene gitti her şey. Bu ne lan? Lan yanlış şeye tıkladım. Bende yemek kalmamış.
Yorulmuş, nefesi kesiliyor. Öldü.
Vur vur vur.
Vurun kap, kılıçlayın. Aha.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Abisini çağırıyor, kaç.
Kaç oğlum kaç. Ortalıkta gözükme bak yatıracak gene. Acılı yemiş.
Oy.
Oy oy.
İnşallah gemi patlamaz.
Ahmet.
Ne var abim, ne var, hadi seri ol.
Arkandayım. Ahmet yiyecek bırakmamış ki. Hiçbir yerde yok.
Yiyecek kutusu var burada. Kör müsün ya?
Ahmet bir nefes ver bana. Üfle bana.
İskelet çıktı ya o kadar.
Arkadaş kaç defa düştük kalktık. Gebermedi it.
Bir kere düştüm abi.
Ha, suyun altında parlayan bir şey var. Dur bakayım onu bir.
Oğlum benim düşmem önemli ama.
<laughs> Aa, chest.
Ne?
Benim düşmem önemli yani.
Bedava chest buldum ya. Durun geliyorum şimdi. <laughs> Gemiye git.
Ya <laughs> sen git. Okey abi. <laughs> Böyle oynayacaksın. Oynayalım. Altın keşfedildi diyor ya. 53 altın için sat ya.
<laughs>
Abi 53 altını ben vereyim.
Oğlum bu ne lan?
Ne olur gel buraya. Düştüm ya.
Ben geliyorum gemiden, sıkın dişinizi.
Neyse gidiyorum. <laughs>
Hacı aç.
Evet.
Aç.
Aa birader ne haber?
Selamünaleyküm ustad.
Git.
E gidelim bari.
Sen git hadi.
Bizim kaptan da çok vefakar bir insanmış.
Evet. 53 altın için satıldım ya.
Çalışıyoruz işte ya.
Sık sık topla sık.
Ölme lan. Ahmet git bir suyun içine gir çık, yanıyor.
Yo yanmıyorum abi.
Geldi gene tipini sevdiklerim.
Beddua etme işte, yarılsın gökler falan ne ya. Oha, o ne lan?
Yarıyor gökleri. Yok.
Nerede o ya, göremiyorum. Heh.
Gelip kaldı.
Ahmet!
Öldüm neyse giderim.
Ahmet!
Bu ne ya? Gemiye mi çaktı bu?
Gemiye bile çakmış olabilir.
Bakayım su var mı? Yok be. Sağlığımız iyiyiz iyi.
Kaldıramıyorsun değil mi sen? İyi mi? Ben ikinciye öldüm. <laughs>
Şey olmaz, nasılsa XP yok burada.
Önümden de şey Ahmet gitti zaten. Azıcık beklesen oğlum kapıyı.
Full.
Gene mi öldü?
<laughs>
Ben buraya niye gelmiştim? Ben aşağıda muz vardı, <laughs> muzları alacağım.
Yanıyor. Neden bir türlü ölmüyorsun mu? Aynı şeyi ben sana söylesem hoşuna gider mi? Öldü. Öldü öldü. Atlayacak ama kaç.
Üf.
Hayırdır şekil mi yapıyor koçum?
Üf, lootlara bakın.
Ay ay. Koyuyorum buraya.
Oradan çekebilecek mi ki?
Çeker.
Meyve kasası.
Çekiyoruz yavaş yavaş ya, geliyoruz oraya doğru.
Ne varmış bunda? Ah, altın.
Aha, arkanızda
Bunlar nereden çıktı lan?
Çıkıyor. Random encounter işte.
Ahmet'in encounter'ları gibi bir şey. Değil mi Ahmet?
Abi kaptan daha çıktı.
<laughs> Hayatını kurtardım kardeşim.
Teşekkürler birader.
<laughs>
Sen olmazsan ne yaparım?
Pardon.
Teşekkürler, sağ olasın. Az kalsın ölüyordum, iyi geldi bu.
<laughs>
Şurada meyve vardı galiba ya.
Aşağıda var.
Burada yok muydu? Yokmuş. Şuradan bakayım. Allah razı olsun senden ya.
Nerede lan yemek sandığı? Karıştırdım. Ha. Varmış lan bende yemek zaten. Neyse. Ahmet hallediyor ya. Kral arkadaşımızdır Ahmet.
Zıpkınladım ben ya. Destek çıkardım arkadaşımız.
Oh, her taraf kutu. Bakayım burada var mı? Şu var. Ne varmış içinde? Altın. İyi, altın.
Pardon. Bu sefer gerçek istemeden oldu, kusura bakma. Kaseyi çekiyordum.
<laughs> Kaseyi çekiyordun. Arada gitti. Bir tane daha. Ama her yerden çıkıyorsunuz. Ayıp ya. Oo! Oo.
Haram.
Para yok. Şey yok. Mermi yok.
O ne lan?
Ahmet. <laughs> Oh, bizim gemi ters döndü. Dur Ahmet, kaldırıyorum.
Abi şu an.
Oğlum gemi uçtu gemi. Gemi olduğu yerden hareket etti.
Ya ben dedim bir çizik bile istemiyorum dedim. Maaştan keserim dedim.
Ya lan.
Abicim.
Canım mı kaldı burada? Maaş diyor adam hala.
Buradan alabiliyor musun? Ne oluyor lan?
Adam var.
Saldırı. Senin uzakta gördüğün gemi geldi galiba.
Yat oğlum aşağı.
Sen adamı şeylesene, ben gövdeyi şey yapıyorum.
Ya çok az. Su atıyorum. Gövde onarıyorum. Adama. Lan toplusunu da mı yapmışlar şeyleri yine?
Şey yap. <chuckles>
Öldü mü?
Ölmedi.
Gemileri yakındır ama onun.
Basak gidek mi acaba ya?
Ben basket.
Birkaç tanesi kaldı yalnız ama yapacak bir şey de yok yani. Aç abi yelkenleri gidelim. Geldi geldi geldi, adam geldi. Gemileri geldi. Sulup.
Basın siz.
Briyantin.
Gemiler aşağı attı lan beni.
Adam gemide mi?
Geliyor.
Abi yok, adamlar gemiye girdi.
Geliyor geliyor. Girdi bir tanesi.
Niye yüklenmiyor benim şeyim? Oyunum.
Ya patladık bu arada ya.
Kaldır kaldır.
Abi kaldırmak değil de gemi şeyi lazım. Direkler yok.
Ben bir tanesini öldürdüm.
Sıkıntı yok.
Ben de birini öldürdüm de su aşağısı battı zaten.
Geliyorum.
Ters dönüyor.
Sen bir gemi direğe kaldır. Adam gelmesin.
Alat yok.
Abi gemiye gel gemiye.
Gemideyim ben.
Tamam. Sen gemiyi tamir et. Tamam.
Sen su işini bana bırak Ahmet.
Aç direkt şeyi, yelkeni. Çevir. Adam geldi. Vur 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 adama. Adama vur.
Düştü.
Tamam.
Batırmayın bizi.
Suat abi su. B'ye basıp Suat abi. Boş durma abi. Yürükan abi Suat B'ye kovayı alın.
Tamam tamam.
Yok batıyorduk. Ucu ucuna kurtardık.
Sen tamiratı yap, ben suluyorum.
Ben ön direği kaldırıyorum ya.
Kaldır.
Solumuzda. Direkt solumuzda. Yani sağımızda.
Sen ateş etmeye başla. Ateş etmeye başla. Sen ateş etmeye başla. Ben gemiyi tamir edeceğim.
Su at Gürkan abi. Su at. Su at.
Oğlum.
Öldüm abi.
Karıştırdım kendimi, tam ben su atıyorum.
Öldün mü?
Hayır hayır.
Öldüm ben. Gemiden gelmeye çalışacağım.
Sen su at.
Öldüm.
Esasında teknelerini şey yapabilseydik güzeldi. Biz de durdurabilseydik.
Ya ön direğe kaldırabilsek iyi olacak. Geldiniz mi? Geldin mi? Su al.
Geldi.
Tamamdır. Dümene geçiyorum ben.
Geç geç sen de bana. Ben aşağıyı onarmaya çalışacağım.
Çarpacağız. Nasıl çıkaracağız buradan gemiyi? O önemli şimdi. Ben adamların gemisine gideceğim. Bekleyin.
Tamam.
Siz halledin.
Onu çevirmemiz lazım.
Geliyor. Onlar da çarpacak. Geri zekalılar. Bekle.
Geldi, adamlardan biri geldi.
Tabii.
Öldürdüm birisini. O da beni öldürdü.
Birinin şeyi var. Battık biz zaten ya.
Bizim gemi battı.
Battıysa sıkıntı yok.
Ben birini öldürdüm.
Yok yok battık zaten abi, yapacak bir şey yok.
Bir de pislik yapalım onların gemilerine.
Yaparız da yakalarsak.
Ya. Beni geç yüklemesi çok kötü olduğunu. Bu oyunun geç yüklemesi sıkıntı etti bana ya.
Evet.
Bak yine geç yüklüyor.
Şeydeyken öyle oluyor ya. Batış esnası yakınken falan biraz geç çıkıyor. Olur öyle arada.
İyi dayandık ama yani. Kimse hata yapmadı.
Aynen.
Adam ambush'a düştük sadece.
Ben sandığım birini alıp gidiyorum ya pislik olsun diye.
Aynen tek.
Yok ya, öyle pislik olmaz.
Niye? <laughs> Öbür tarafa doğru götürüyorum abi.
Nasıl? Bakalım adaya, bakalım adaya.
Vallahi salak gibi oynamadık. Adamlar çok salaktı ama biz çok damage aldık.
Güzel güzel ambush attılar ama.
Abi biz beklemediğimiz anda yedik.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu bölümü böyle yapacak bir şey yok. Ben sandığı aldım kaçıyorum yani. Tek bir sandık aldım kaçıyorum yani. Öbür bölüm görüşürüz.
Evet, en azından şimdi yolculuk koyabiliyoruz.
İzlediğiniz için teşekkürler.